Anadolu'nun Güney Ege bölgesinden Gökova'nın Turnalı köyünden merhaba. Meyvesini, yaprağını, yağını mutfakta, temizlikte, tıpta birçok alanda kullandığımız şifalı meyve zeytinin atası Delice ile selamlayacağız sizi. Diğer adıyla deli zeytinimizin hikayesini anlatacağız. Bizim yöremizde ehlileştirilmemiş yabani bitkilerin adının önüne deli sıfatı konur. Deli incir, deli zeytin gibi. Akdeniz'in kurak iklim koşullarına son derece dayanıklı, dirençli bir meyve olan zeytin, direncin, ölümsüzlüğün simgesi olmuştur. Bu nedenle ölmez ağacı diye bahsedilir zeytin ağacından. Doğada, dağda, bayırda gördüğümüz kadim zeytin ağaçları ya delicenin atasıdır ya da deliceden aşılanmıştır. Aynı zamanda birçok canlıya doğal yaşama ortamı oluştururlar. Bu nedenle zeytin ağaçlarının korunması çok önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'ün uğraşıyla tarım yasası çıkarılmış ve bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında başlatılan zeytincilik seferberliği ile Türkiye'nin genç ziraat mühendisleri İtalya'ya eğitime gönderilmiştir. Atatürk'ün çıkması için çok çaba sarf ettiği Zeytincilik Kanunu iki bin on dörtten beri çıkarılan yasalarla değiştirilmeye çalışılmaktadır. Bizim bir atasözümüz vardır. Bağ babadan, zeytin dededen. Bir bağ bir nesilde verimli olabilirken zeytinin verimli olabilmesi için iki nesil geçmesi gerekmektedir. Bu da bize zeytinlerin niçin korunması gerektiğini anlatan bir sözdür. Bugün Anadolu'da Ege kıyılarında Homeros'un da altında oturduğu zeytin ağaçlarının altında oturduğunuzda ölmez ağacın size herkese aitim, kimseye ait değilim. Siz gelmeden